Sevgili öğrenciler, burada 70'ten 100'e kadar sayılar var yine Fransızca'da. 70 diye bir sayı yok. 80 de yok, 90 da yok Fransızca'da. 70 yerine görüyorsunuz 60 10 şeklinde söyleniyor. 60 11, 60 12, 60 13, 60 14, 60 15, 60 16, 60 17, 60 18, 60 19 diyor. Zaten 60 19, 70 dediği zaman, 20 diyeceği zaman ne yapar? 80 yapacak. 80 yerine de 4 20 diyorlar. 89'a kadar sayıyorlar. 89'dan sonra da 90 demiyor. 4 20 10, 4 20 11, 4 20 12 diye devam ediyor. Bunu şunun için söyleyeyim. Arada durdurup göstereceğim. Daha kolay kavramanızı sağlayacaktır.
71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80.
Burada gördüğünüz gibi quatre-vingts, yani 4 20 diyor. O şekilde 80'de söylenmiyor.
81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90.
Şimdi 90'a geldik. Burada normalde biz Türkçe'de 90 diyoruz ama onlar quatre-vingt-dix, yani 4 20, 4 tane 20 80, 10 daha 90 yapar şeklinde söyleniyor. 4 20 10, 91, 99'a kadar da ne yapacağız? 4 20 11, 4 20 12, böyle devam edeceğiz. Quatre-vingt-dix, quatre-vingt-onze, quatre-vingt-douze diye devam edeceğiz.
91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100.